Bu tefsir dersimizde bir sorunun cevabını vereceğiz. Sorumuz şu. Bakara suresi 30. ayette mealen şöyle buyurulmuş. Bir zaman Rabbim meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Melekler dediler ki orada bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birisini mi yaratacaksın? Bu ayetin ifadesiyle melekler insanların yeryüzünde kan dökeceğini ve fesat çıkaracağını söylemiş. Bu makamda sorumuz şu: melekler insanın fesat çıkaracağını ve kan dökeceğini nasıl bilmiş? Bu soruya alimler üç farklı şekilde cevap vermiş. 1. Cenab-ı Hak istikbale ait bütün hadiseleri ve olacak her şeyi levh-i mahfuzda kaydetmiştir. Melekler Cenab-ı Hakk'ın izniyle levh-i mahfuza bakmış ve bu bilgiyi oradan öğrenmiş olabilirler. 2. Cenab-ı Hakk'ın bizzat haber verip bunu bildirmesiyle öğrenmiş olabilirler. 3. İnsanları cinlere kıyas ederek bu kanaate varmış olabilirler. Zira cinler insanlardan önce yaratılmış ve yeryüzünde fesat çıkarıp kan dökmüşlerdi. Burada şu noktaya da dikkat çekelim. Melekler Allah'a karşı isyan edemezler ve tamamen itaat üzeredirler. Meleklerin orada bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birisini mi yaratacaksın demesi Allah'ın hükmüne karşı bir itiraz olmayıp işin hikmetini anlamak içindir. Yani insanın yaratılışındaki hikmetin ne olduğunu öğrenmek istemişler. Bu sebeple de bu soruyu sormuşlardır. Yoksa melekler itirazdan ve isyandan masumdurlar. Demek mesele itiraz değil, meselenin hikmetini sualle ilim talebidir. Allah'a emanet olun.